Senden sonra bir süre kendime gelemedim. Toparlamam öyle kolay olmadı. Aslına bakarsan alışmak epey zamanımı aldı. Öyle basit bir şey değil inan bana. Hayatını, geleceğini, hayallerini yalnızca bir kişiye ayırıp daha sonra ondan ayrılmak hiç kolay değil. Bunun ne kadar acı bir tecrübe olduğu hakkında en ufak fikrim bile yok. Hiç yüzüstü kalmadın, aldatılmadın. Bütün alışkanlıklarından vazgeçirmek zorunda bırakılmadın. Bu yüzden beni anlamanı beklemiyorum senden. Sen sevgiden ne anlarsın ki zaten?
Kollarını ata ata. Aman Ayşem,
Senden sonra çok şey denedim seni unutmak için. Bende kalan bütün eşyalarını attım, fotoğraflarını sildim. Bana aldığın bütün hediyeleri geri gönderdim.
Ayşem, aman
Sevdiğin şarkıları dinlemedim bir daha. Beğendiğin her şeyden nefret etmeyi denedim. Ama işe yaramadı. Daha sonra çok sigara içtim. Mesela sigara efkar dağıtır derler ya, yemin ederim yalan. Her nefeste biraz daha özlemin doldu ciğerlerime. Ve gözlerimi yaşartan sigaranın dumanı değil, yokluğundu sadece. Efkar değil, yürek oldu dağılan. Sonra içimden bir ses git dedi buralardan, git. Bir daha dönme. Onun yaşadığı şehirden uzaklaş, anılarından kaç. Her şeyi bırak ve git bu şehirden. Gözden uzak olan gönülden de ırak olur zaten. Ne mi yaptım? Gittim. Gittim ama o da olmadı. Gözden uzaksın diye gönülden de ayrı olmadım aslında. Gönlümüz de ayrıydı zaten ama zihnimden çıkarmayı başaramadım seni. İnsan giderken geride bırakamıyor ki kalbini.
Düşmüş, yasını tutmaya
En sevdiğim renkti siyah. Ne kadar da yakışırdı sana. Sırf ben seviyorum diye ne zaman benim yanıma gelsen siyah giyerdin, hatırlıyor musun?
aman Ayşem yaman Ayşem, dağlar başı duman
Simsiyah olurdun kahrolası dünyada. Karanlığın içinden doğan bir umuttu. Gülümseyen yüzün ve ben yüzünü avucuma her alışımda umudu ellerime bıraktığı için Allah'a şükrederdim.
Ayşem, aman Ayşem yaman Ayşem, dağlar
Sonra, sonra gittin işte. Umudu kaybettim. Sonra siyah sevmekten de vazgeçtim.
duman Ayşem.
Seni bu kadar çok seviyorum diye sakın kendini bir şey zannetme. Çünkü benim seni sevdiğim kadar güzelsin. Sana herkesten farklı baktığım sürece özelsin. Şimdi, şimdi acı çekiyorsam, özlüyorsam, üzülüyorsam hala yokluğuna alışamayacak kadar çok sevdiğimdendir. Yani sen kalbimi kırıyorsun ya, benim kırılganlığım sana olan sevgim aslında. Emin ol, o da zamanla son bulacak. Ama unutma, bir gün o kadar mutlu olacağım ki o kırıklar en çok sana batacak. En çok sana. Senden sonra, aslında senden sonrası hiç olmadı. Ne yaşadığımı bildim, ne sevdiğimi, ne de sevildiğimi. Öyle bir boşluğa ittin ki beni, değil bir çıkış yolu bulmayı, kendimi bile bulamıyorum hala.
Koyun gelir yata
Kurtulmaya çalıştıkça daha da battım.
çamura
Yeni bir başlangıç diye diye gömülüp kaldım her seferinde.
bata bata, gelin Ayşem
Sevdiğim en güzel kadının mezarını ellerimle kazıp yüreğime gömdüm.
kol
Arkasından sövdüm, arkasından sevdim, arkasından özledim, arkasından ağladım. Farklı biriyle her şeyi yeniden başlamaya da denedim. Bunun sebebi de yine sensin ama bu da olmadı.
yaman
Kime sığındıysam seni daha çok hatırladım.
Ayşem,
Kime sarıldıysam en çok senin kokun değdi burnuma. En çok senin saçlarını sevdim. En çok seni düşündüm.
aman Ayşem yaman,
Öyle ya, en çok sen acıttın içimi. Dilerim ki en mutlu olduğun anda kırılırsın.
dağlar başı
Sana kıyamadığım kadar çok kırıl, incin.
Ayşe.
Benim gibi ol, eksik kal. Hep biraz yarım ve eksik. Ağla sevgilim ağla, sayamadığım o kadar çok ahım var ki sana. Tırnağın kırılsa beni hatırla.
Üç atım var, biri binek, binin arkadaşlar gider.